Arkadaşlar merhaba, bugün kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu anda 8038 kupayım. Sıralamamda 208. Bugün kullanacağım deste böyle bir Kraliyet Devi destesi. Son kupa videosunun altına Mega Şövalye oynamamı isteyenler olmuş ama sezonun bitmesine az kaldığı için şöyle göstereyim. 6 gün 20 saat kalmış. Ben son günlerde Mega Şövalye'yi denemek isterim. Şimdilik bu Kraliyet Devi destesiyle devam edelim. Hadi başlayalım. Asyalı bir arkadaş geldi. Ne oynadığını tam bilmiyorum. Şifa ruhuyla oynayan belki benim profilimde görmüşsünüzdür bugün videoya başlarken köprü spam destesi vardı. Onu kullanıyor olabilir. Şöyle bir kraliçe atalım. Oradan sonra soloda vurur mu? Evet, vurdu. Ama onda buz golemi yoktu sanki. Tamam, galiba 3 silahşör destesini kullanıyor. İçinde avcı falan da var. Ona şöyle bir alev atalım. Toplayıcısı olduğunu zannetmiyorum. Eğer varsa zaten şu an büyük ihtimalle çıkartır. Tamam, hayaletle tuttu orayı. Bu arada ben konuşurken zorlanıyorum. Eğer mikrofonda da size sesim biraz kötü yansıyorsa kusura bakmayın. Ona bir şey atalım da. Varını yoğunu attı oraya. Tamam, vurmadılar. Şöyle bir balıkçı bırakacağım. Önden kraliyet devi atamayız çünkü elinde avcısı olduğu için o avcıyı da öldürmek için alev topu ve tomruk gerekiyor. O yüzden biraz sıkıntı. Yani olabildiğince savunup avcı için de alev topu ve tomruk atabileceğimiz bir vakitte atak yapabiliriz. O yüzden biraz zamanı var. Yeteneğine bastım. Şu an mesela bir kraliyet devi atabiliriz. Öne geçmeseydi kraliçe iyiydi ama evet, atmasak daha iyiydi sanki. Evet, o avcı bayağı bir sıkıntı çıkartacak gibi duruyor ama tamam, çok iyi. Nasıl öne geçti anlamadım ama güzel, hasar almadık. Şöyle iskeleti de bırakalım, o varil vurmasın. 3 silahşörü nerede çıkartacak tam bilmiyorum. Yani maç bitiyor neredeyse kanka. Onu şöyle çekelim ki ikinci bir kare prensi yok, döndüremedik. Balıkçı atacağım.
Şu an sağdan bir atak yapabiliriz. O avcı attığında tamam. Yok, güzel korudu. Destesi bayağı bir hızlı. Hemen ikinci hayaleti de döndürdü. Şu an iksirimizin olmadığını biliyordur. Bir atak. Evet, yedik. Ya orada yok canlı hayalet. Her neyse. Kraliyet devi atalım. Çok iyi şarjlı vurdu. Bir tane daha vur. Kanka önünde niye döndün? Anlamadım ama. Onu şöyle tutalım. Ruhu zıplamasın. Bu sefer sağdan gidelim. Sol tarafa iksir harcamak yerine şöyle avcıyı çekersek belki biraz vurabiliriz. Çok iyi. Tamam, 1300. Şu an sadece savunmalıyız. Bir tomruk. Yeteneğine bastım ama yetmedi. Biraz iksirimiz dolsun. Şöyle bir kraliyet devi. Avcıyı bekliyorum. Çok iyi. Galiba kazandık. Evet. Bence gayet güzel oynadık. Rakip de elinden geleni yaptı. O yüzden emoji atmayacağım. Biraz haklı sinirlenmekte. 31 kupa. Hemen bir sonraki maça geçelim. Tekrardan Asyalı bir arkadaş geldi. Klanına bakarsak golem oynaması muhtemel. Daha önce karşılaştığım bir rakip değil ama temsil ettiği klanı tanıyorum. Şöyle bir alev topu atılır mı aslında? Ana kuleyi açmayı deneyebilir ama evet. Klasik golem mi acaba? O balıkçıyı koruyacağım şöyle. Aa, dev iskelet. Bu arada rakip 13 levelmiş. Evet, şimdi hatırladım. Daha önce oynadığım bir rakip. 13 level olduğunu yeni fark ettim. Kasırgayla çekmesi güzel oldu. En azından tersi atarak kasırgasını kullandırttık. Yeteneğine bastım. Çok iyi. O yok canla elektroyu aldı. Bir de vuruş attı oraya. Şu an kraliyet devini atacağım. Bu arada destesinde balon var. Şimdi ikinci bir kraliçeyi çevirsek iyi olabilir aslında ama balıkçıdan sonra gelecek.
Neyse biz alev atalım. Çünkü elinde minyon sürüsü olduğu için bu sefer Kraliyet Devi'ne minyon sürüsü atacak. Şöyle tamam, hemen bir kraliçe. Yani tamam, bir vuruş. Oduncu kuleye vurmazsa çok güzel. Bu arada yenmek biraz zor. Çünkü evet, alev topu var ve tomruğu var. Şimdi biz tek hava kartımız olduğu için o balonu ne zaman kullanacak tam bilmiyorum. Çünkü zaten savunmada da biz kraliçe kullanmalıyız. Ama elimizden geleni yaparız. Yani yenme ihtimalimiz de yüksek. Tamam, arkadan atalım. O balıkçı dev iskeleti çekecektir. Şöyle bir tomruk atalım. Arkadan da bir kara prens. Balon bekliyorum. Belki atmadı ama. Şöyle bırakalım. Evet, şu an kraliçemiz ölecek. Çok rahat. Balon evet geldi. İkincisini döndürdüm. O gelmezse balıkçı çekmeseydin iyiydi de. Tamam, çok sağlam bir hasar aldık. Şöyle destekleyeceğim orayı. Alev topu dönmüş müdür bilmiyorum. Dönmüş. Yeteneğine bastım. Çok iyi, tomruğu da sıkıldı. Kazandık. Bu nasıl oldu tam anlamadım ama o alev topundan biraz yana sekince çok iyi oldu. 35 kupa. Tamam, birazcık şanslıyız. Ben şöyle rakibin max kupasını da merak ettim. 13 level. 162. 111. bitirmiş maksimum. Profilde bayağı sağlam. Her neyse, sonraki maça geçelim. AFA. Ne oynadığını bilmiyorum. Bir tek İskelet Kralı ve fıçısının olduğunu biliyorum. Yan kartlarını tam hatırlamıyorum. Şöyle Kara Prens atalım ona. Kafes. Şöyle balıkçıyı bırakalım. O kafesi rahatça indirsin. Şu an aslında bir atak yapılabilir ama neyse, biraz sakin olalım. Çünkü bütün kartlarını bilmiyoruz. Evet, bu kadar hızlı bir atakta beklemiyordum. Onu ters çekeceğim.
Bir tomruk. Yeteneğine basacak iksiri kalmadı herhalde. Evet, onu da kafese kullandı. Şu an iyi. Onu da şöyle tutalım. Kara Prens dönse iyi olacak ama neyse dönmedi. Biraz bekleyelim. Destesinin bayağı hızlı döndüğünü anlamış olduk. O fıçıyı döndürerek. Şu an tersten bir atak yapabiliriz. Ya da tersten değil de aynı yerden gidelim. Köstebek mi? Neyse bıraktım. Neyse balıkçı atarsam zaten bir şey daha atabilir. O yüzden Kara Prens atacağım. Yarısının elinde olduğunu düşünmüyorum. O yüzden neyse alev topuna gerek varmış yine de. Bayağı garip bir deste. Anti gibi duruyoruz ama yani bir yerde yakalayabilir. Dikkatli olmamız lazım. O bir tane vursaydı çok iyi olurdu. Şu an bir tersten hata çıkabiliriz. Tamam, onu şöyle çekelim. Yani elimizde tomruğumuz var ama tekrar bir tomruk döndürdük. Ama çok fazla hasar aldık. Hem de bayağı bir fazla. Oraya alev topu atalım. Yani hasarda öndeyiz ama şöyle bir tane daha ruh. Çok bir faydası yok. Hemen atak yapacağım çünkü iksiri var mı bilmiyorum. Sağdan atak yapması çok iyi oldu. Oraya bir tomruk. Şu an yetenek basarsa evet. Savunabildik mi? Alev lazım. Bir de tomruk gerekecek. Evet. Şu an tamam, çok iyi. Şöyle çekersek onu da. Kanki az bir durursan şu baskıyı bir atlatalım. Tamam, bir şekilde savunduk. Şu an kraliyet dev atamam, o yüzden biraz savunmalıyım. Az bir şey dayanırsak yeteneğine bastım. Bir tomruk. Ya yeteneğine basamasaydı aslında. Bir tomruk daha hemen yetişmedi. Her neyse, bence çok güzel maçtı. Yani son anda öyle bir baskı yarattı ki savunamadık.